Hocam oraya geçeyim mi ben?
Çekin. Oraya geç, karşıya geç, karşıya geç.
Evet, onlardan kim kaldı?
Hocam oraya geçeyim.
Orada fazla var.
Efendim?
Bez yok mu bez?
Her şeyden üstün. İstiklal sevdası ufkumuzda gün, yurdumun en büyük bayramı bugün. Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ne o? Ne yapıyorsun sen şimdi? Bayrak güzel mi?
Bak getirdi.
Bak oraya sıkıştıracak şimdi bayrağı. İsmailgil'i bekliyorum. Gelecekler, buradan vedalaşacağız ve Adana'ya uğurlayacağım şimdi onları. Aha geldiler.
Konya, Ereğli.
Erman, İsmail, Can, Batu ne yazık ki, <laughs> Alihan. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi yolculuklar diliyorum. Evet, cumartesi kahvaltımızı 29 Ekim sebebiyle yapamadık. O yüzden de ne yaptık? Biz de bunu ayvalık tostuyla telafi edelim dedik. Umarım güzel olur. Yapanın, emeği geçenin ellerine sağlık. Evet. Ne demiştik? Bazlama Çin'de de olsa gidip alın demiştik. Bazlama buldum gene. Saat akşam 8 olmasına rağmen. İsmail Gil'i aradım bir yandan da neredesiniz, ne yapıyorsunuz diye. <laughs> Senin videoları izliyoruz diyorlar. 196 aboneydi, bir anda 201 abone olmuş. Muhtemelen onlar abone oldu. Günaydın kızım. Günaydın desene.
Nana baba.
Naydın değil, günaydın. Ay. Pazar sabahı kalktım, yazılı sorusu hazırlayacaktım. Ama bilin bakalım ne eksik. Ne yazık ki elektrik. Halo. <laughs> 30 Ekim Pazar günü ve saat 2.40 biz Antep'e doğru yola çıktık. Evet, sonunda Antep'e vardık. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu Panorama 25 Aralık Müzesi. Giremedim. Çünkü saat 5.30'da kapanıyormuş. Ben park edecek yer aradım, o yüzden giremedim ya. Lan davulcu. Garibim. Bir çocuğun uçan balonu kaçtı. Bir çocuğun uçan balonu kaçtı. Kaleye de geldik. Bu da bizim bacanak. Hoş geldin Bülent abi.
Hoş bulduk. Şimdi yükledin mi Abdurrahman?
Ha, gönderdim ha. İsmi Ahmet. Gitti, seni duymaz, çok uzağa gitti.
Hızlı gelin o zaman.
Yuşa Hazretleri de burada yatıyor. Yuşa Hazretleri de. İki tane var.
Burada elma var.
Güzel görünüyor.
Gaziantep'in elması mı meşhur baklavası
Yo. Baklavası meşhur da.
Elma niye koymuşlar merak ettim.
Ben de merak ettim. İstiyorum. Al sorarız abi. Valla ben bulamam. Ben bilmem yani. Ben Antepli değilim. <laughs> Vakumlama makinesi mi o da?
Tamam senin gel otur da bak. Otur arabana.
Yeterince ağladın mı?
Pancar mı?
Geldiğimizden beri ağlıyor. Kesintisiz.
Beyza aşağı yukarı 1,5 senedir, bir senedir burada.
Çok. Şipşak Antep. Ne yapıyoruz? Dümdüz gidiyoruz. Sen. Mutlu oldunuz mu?
Hem de çok. Evet çok.
Gezdiniz mi? Bacanak Almanya'da normalde ikamet ediyor ve Antep'e ziyarete gelmişler bir turla anladığım kadarıyla. Bayağı da bir il gezeceklermiş burada. Ben de haliyle ne olur ne olmaz diye Türk lirası bayağı bankadan para çekmiştim. Yaklaşık olarak işte bir deste bir tomar para verdim ve bana karşılığında bunu verdi. Evet, bakalım neler neler gelmiş. Gönderenin kesesine bereket. Allah'ım daha çok versin, daha çok göndersin. <laughs> İşte favori çikolatalarım çıktı. 2 numaralı favorilerim çıktı. Bu neymiş ya, bak ben bunu daha önce tüketmedim. Neyse. Ha, mambo severiz.
Ve iki tane daha.
Çok iyi.
Çok iyi.
Raffaello.
En sevdiğim.
Milka.
En sevdiğim çikolata.
En sevdiğin çikolata hangisi Bilge? Ver bakayım. Raffaello.
Ve bizim eşyalarımızdan.
Şunu merak ettim.
İşaretli.
Vay.
Sağ olsun teyzem Almanyalı.
Teyzene söylemek istediğin bir şey var mı? Işıklı mışıklıymış bak.
Evet.
Ne söyleyeceksin teyzene, buradan söyleyebilirsin.
Teyzeme çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha fazla verir Allah. Onlara da verir.
<laughs> Sonra?
Sonrasında çok teşekkür ediyorum. Çok sevindirik oldum ve önceden geldiğimde montumu bile çıkarmadan baktım bunların hepsine.
Teşekkür ettik tekrardan. Yorucu bir haftadan sonra, hafta sonundan sonra videoyu şimdi montajlamaya geçeceğim. Ondan sonra da uyuyacağım. Sabahleyin erkenden dersim var. Videoyu ısrarla videoyu bitir, bitir, abi videoyu pat diye bitirme diyenler için bu videoyu çekiyorum. Teşekkürler videonun bu kısmına kadar izlediğiniz için. Sizden ricam beni yorum yaparak yönlendirirseniz sevinirim. Bir de kimi izliyor, kim izlemiyor bunun farkına varmak istiyorum ben. Kendinize iyi bakın ve esen kalın.